Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni bölümden özel görüntüler getirdim. Dizi ilk bölümünden beğeni topladı. Oldukça güzel kadrosu olan diziden kamera arkası görüntüler de muhteşem arkadaşlar. Çekimlerden özel yepyeni fotoğraflar gün içerisinde paylaşılıyor. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal gibi ünlü isimlerin bir araya toplandığı diziden yepyeni görüntüler gelir gelmez anında sizlere iletiyorum. Dizinin reytingleri ise muhteşem. Her bölüm üzeri reytingler artmaya başladı arkadaşlar. Herkes dizini beğenerek izliyor. Bu kadar güzel bir reyting alması da herkesi şaşırttı diyebiliriz. Bakalım 3. bölüm reytingleri nasıl gelecek? Dizinin konu ve kadrosu güzel olunca herkes tarafından da izleniyor. Herkes 3. bölümü dört gözle bekliyor. Eğer sizler de Uzak Şehir dizisini merak ediyorsanız diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler, oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler anında kanalımda bulunacaktır. Onu da belirtelim ki dizinin senaryosu çok beğenildi ve kadrodaki oyuncular da muazzam. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.